Bir dünyanın yaratılışı ve onun ardındaki büyük hikayeler nasıl şekillenir? J R R Tolkien'in Silmarillion adlı eseri, yalnızca bir kitap değil, Orta Dünya'nın mitolojisini ve tarihini anlatan eşsiz bir destandır. bin dokuz yüz yetmiş yedide Tolkien'in ölümünden sonra yayımlanan bu eser, Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit'te geçen olayların öncesini kapsar. Silmarillion, Tolkien'in yarattığı Orta Dünya'nın en derin köklerini ve zengin arka planını gözler önüne serer. Eser, evrenin yaratılışıyla başlar. Ainulindale adlı bölüm, Tolkien'in evreni nasıl tasarladığını anlatır. Bu bölümde dünyayı yaratmak için şarkı söyleyen ilahi varlıklar, yani Ainurlar tanıtılır. Yüce Tanrı Eru Ilúvatar tarafından yönlendirilen bu şarkılar, Arda'nın dünya temelini oluşturur. Ancak Ainur'dan biri olan Melkor, bu düzeni bozar ve kaosu getirir. Melkor'un isyanı, ilerleyen bölümlerde anlatılacak olan büyük çatışmaların temelini oluşturur. Eserin büyük bir kısmı, Silmariller adı verilen üç kutsal mücevherin etrafında döner. Fëanor, elflerin en yetenekli zanaatkarı bu mücevherleri yaratır. Silmariller, Valar'ın ilahi güçler ışığını içerir ve Arda'daki en değerli hazinelerden biri haline gelir. Ancak Melkor, Silmarilleri çalar ve onları karanlık kalesi Angband'a götürür. Bu olay, elfler, insanlar ve Melkor arasında binlerce yıl sürecek savaşların başlamasına neden olur. Silmarillion, yalnızca büyük savaşları değil, aynı zamanda Orta Dünya'nın halklarının kaderini şekillendiren birçok trajik hikayeyi de içerir. Beren ve Lúthien'in aşk hikayesi, Melkor'un kalesine yapılan tehlikeli bir yolculuğu anlatırken, aşkın ve fedakarlığın gücünü vurgular. Aynı şekilde Húrin'in Çocukları adlı bölüm, Húrin'in ailesinin lanetli kaderini ve insan iradesinin trajik sonuçlarını ele alır. Bu hikayeler Tolkien'in insan doğasını, kahramanlığı ve trajediyi ele alış biçimini yansıtır. Eserin son bölümleri, Orta Dünya'nın üçüncü çağına doğru ilerler. Akallabêth, Númenor'un yükselişi ve çöküşünü anlatır. İnsanların hırsı ve tanrılara meydan okuması, bu büyük medeniyetin yıkılmasına neden olur. Bu bölüm, Tolkien'in güç ve kibir temalarını en çarpıcı şekilde ele aldığı bölümlerden biridir. Kitap, Sauron'un yükselişi ve Yüzüklerin Efendisi'nde anlatılan olayların zeminini hazırlayan detaylarla sona erer. Silmarillion, yalnızca bir hikaye değil, aynı zamanda bir dünya inşa etme şaheseridir. Tolkien bu eseriyle yalnızca bir roman değil, bir mitoloji yaratmayı başarmıştır. İlahi güçler, kahramanlar, trajediler ve zaferlerle dolu olan bu eser, Orta Dünya'nın zengin dokusunu ve Tolkien'in yaratıcı dehasını ortaya koyar. Tolkien'in Silmarillion'u, Yüzüklerin Efendisi'ni ve Orta Dünya'yı daha derinlemesine anlamak isteyen okurlar için vazgeçilmez bir kaynaktır.
Bu eser, yalnızca Orta Dünya'nın tarihini değil, aynı zamanda insanın doğasına dair evrensel temaları da işler. Güç, hırs, fedakârlık ve umut gibi temalar Silmarillion'un sayfalarında hayat bulur. Orta Dünya'nın bu muhteşem destanı, okurlarına yalnızca fantastik bir yolculuk değil, aynı zamanda derin bir felsefi ve mitolojik keşif sunar.